Önce kendilerini karaladılar, şimdi de özür mektubu gönderiyorlar.
Efendim, eğer bir sakıncası yoksa onlarla bir kere daha görüşmenizi öneririm de. Onlarla kendi şartlarımıza göre çalışacağız. Belki bizimle çalışmaya hazırdırlar.
Sizinle daha sonra ayrıntılı olarak konuşuruz. Şu anda meşgulsünüz.
Aslında oğlum evde ve ona büyük annesi bakıyor ve gerçekten gitmem lazım benim. Geç kalmamalıyım.
Elbette. Bu arada beni tanımadığınız halde gitmek isteme sebebinizi böyle sade bir şekilde söylediğiniz için teşekkür ederim.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sevgili Ayşe, mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sevgili Asar. Mutlu yıllar sana.